Yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirilen terör operasyonlarında on bir terörist etkisiz hale getirildi. Detayları alacağız. Karşımızda arkadaşımız Merve Şahin Poyraz var. Merve merhaba, yayınımıza hoş geldin. E, neler aktaracaksın bu operasyona ilişkin?
Türkiye'de hem yurt içinde hem de sınır ötesinde Mehmetçik operasyonlarını sürdürüyor terör örgütüne karşı. Bu kapsamda da aslında sekizi Barış Pınarı bölgesinde, biri de Fırat Kalkanı bölgesinde olmak üzere Suriye'nin kuzeyinde toplam dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Ayrıca Eren on üç operasyonları kapsamında da Beytüşşebap kırsalında iki teröristin öldürüldüğü haberi elimize ulaşmış durumda. Mehmetçik dediğimiz gibi hem yurt içinde hem de sınır ötesinde operasyonlarını sürdürüyor. Teröristlerin inleri onlara mezar olmaya devam ediyor. Aynı zamanda da komandolar Suriye'nin kuzeyinde terör saldırılarına karşı her türlü tedbiri almış durumdalar. Bu çerçevede dediğimiz gibi sekizi Barış Pınarı bölgesinde, biri de Fırat Kalkanı bölgesinde olmak üzere toplam dokuz P K K'lı teröristi Mehmetçikler o bölgeye bir saldırı düzenleyeceği haberini aldı ve anında harekete geçildi. E, komandoların harekete geçmesinin ardından operasyon düzenlendi ve dokuz P K K'lı terörist bulunduğu bölgede etkisiz hale getirildi. Yurt içinde de operasyonlar sürüyor terör örgütüne karşı. Eren on üç operasyonu kapsamında dün Gabar bölgesinde üç terörist öldürülmüştü. Bu kez de operasyon Beytüşşebap kırsalında düzenlendi ve orada da iki P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Bu açıklamada İçişleri Bakanlığı tarafından yapıldı. Yurt içindeki teröristlere yönelik düzenlenen operasyonların on üçüncüsü de aylardır Şırnak bölgesinde icra ediliyor. E, jandarma, komando ve özel harekatçıların SİHA destekli operasyon düzenlediği mevkilerden biri de Beytüşşebap'a bağlı Markoz Deresi bölgesiydi. Bu bölgede de teröristlerin yuvalandığı ve e, yuvalandığı tespit edildi ve burada iki teröristin e, olduğu belirlendi. Çatışma çıktı ve teröristler bu çatışmada etkisiz hale getirildi. Bölgede ise hala operasyonlar sürüyor. Dediğimiz gibi dün de Gabar Dağı'nda üç terörist etkisiz hale getirilmişti ve bu kapsamda da hem Eren operasyonları hem e, Türkiye'de yurt içinde devam eden operasyonlar hem de sınır ötesinde teröristlere ve teröre karşı operasyonlar kararlılıkla sürdürülüyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Peki, çok teşekkür ederiz Merve. Biz de sana sevgili izleyiciler. Evet, bu operasyon haberlerini biz hemen hemen her gün sizlerle paylaşıyoruz. E, ve her geçen günde etkisiz hale getirilen terörist sayısı da artıyor. E, şimdi devam edelim.